Günaydın.
Günaydın.
Durun yardım edeyim ben size.
Günaydın.
Hallettik biz. Sağ ol.
Geçebilir miyim?
Günaydın.
Çekil önümden.
Zeynep. Ben dün öyle çekip gittiğim için özür dilerim. Kızmakta haklısın.
Sen çekip gitmekten daha kalp kıran şeyler yaptın Rüzgar.
Anlamadım.
Kutay'la kavga etmişsin. Hastanelik etmişsin çocuğu. Şimdi gelmiş bana günaydın diyorsun. Duymayacağım falan mı sandın?
Kim kimi dövmüş bir anlatır mısın bana?
Anlatacak bir şey yok. Kutay'ın kaşı yarılmış, dudağı patlamış. Sen de gelmiş burada günaydın diye şakıyorsun.
Ya bir dakika dinler misin beni?
Dinleyemem, işim var.
Ben Kutay'a bir şey yapmadım.
Seni bir içten çıkarken gördüm. İçeri girdiğimde de Kutay'ın ağzı burnu kan içindeydi. Ben sana mı inanayım, gördüklerime mi?
Rüzgar. Bence her ne yaptıysan haklı bir sebebi vardır.
Ben
Ben sana inanıyorum. O da inanacaktır, merak etme. Sadece biraz sabır lazım. Ayrıca bu zor günlerimde bana destek olduğun için çok teşekkür ederim.
Yeni yangın tüpleri gelmişti. Onlar takılacakmış. Ben bir onlara bakayım.
Ya Rüzgar hakikaten Kutay'ı dövmüş olabilir mi?
Dövdüyse de ellerine sağlık. Ama Kutay'ın eline niye böyle bir koz versin ki? Kendini de Zeynep'i rezil etmek için.
Hı.
Yok, bence tenezzül etmez.
Bu iş çok karışık. Birkaç soru işareti ve karanlık noktalar var. Titizlikle araştırılmalı.
Çözülmeli.
Ay bizim Sherlock çözecek bu işi.
Çözeceğim. Yalnız önce olay yerini araştırmamız lazım. Kızlar. Ayla abla bize biraz izin verebilir misin?
Tabii, pardon.
Öyle değil, öyle değil şey. İş için birkaç saat.
Hmm.
Tamam, peki de yine ne hatlar çeviriyorsunuz?
Rüzgar'ı araştıracağız.
Aa, neyini?
Ya bu Kutay'ı dövme işi falan çok Rüzgar'ın işi gibi gelmedi bana.
Değil mi? Bence de. Bir bit yeniği var gibi. Tamam. Hadi araştırın. Zaten öğle servisi de bitti. Yoğunluk gitti.
Oley o zaman CSI Foça.
Peki? Nasıl araştıracaksınız? Ne yapacaksınız?
Aşkım sen Tekin'e git. Bir bak bizim bilmediğimiz bir şey biliyor mu?
Tamam, Tekin bende.
Tamam, biz de seninle Sibel şey yapalım. Mazhar'la Ercü'ye gidelim, onları sorgulayalım.
Okey.
Tamam. Hadi bakalım.
Bir de Ayla abla, biz olay yeri inceleme ekibimiz için Sadık'ı da alabilir miyiz? Hani yanımızda bir erkek bulunsun.
Doğru. Tamam. Hadi onu da alın. Hadi. Tamam tamam bırakın hadi onları. Kızlar iş başında. Hadi.
Çömezler.
Aman efendim siz önden buyurun.
Doğru.
Olay saatinde maktulün yanında mıydınız?
Maktul derken?
Ha, maktul değil ya.
Ha şey.
Zanlı. Zanlının yanında mıydınız?
Zannetmem.
Kutay çok fena olmuş ya. Rüzgar nasıl vurduysa artık. İyi vurmuş.
Yani şimdi Başakçığım biz yoktuk yanlarında. Biz olsak dokunamazdık Kutay'a.
Peki Ercü? Kimseler yok muydu başka yanında?
Yoktu.
Ne olacak böyle şimdi? Sen her gün kocanı ziyarete mi geleceksin?
Gelirim tabii. Niye gelmeyecekmişim? Hem eğer istersen sana böyle sefer tasında yemek falan da getiririm. Filmlerdeki gibi.
Oy, kıyamam ben senin o güzel ellerine karıcığım benim. Gerek yok.
Tekin, sana bir şey soracağım. Ama bana doğruyu söyleyeceksin. Söz ver.
Aşk olsun, ben sana ne zaman yalan söyledim?
Ya bu Kutay dayak konusunda gerçeği mi söylüyor?
Bilmiyorum. Çok üzgün görünüyordu ama şüphelendim açıkçası.
Biz de öyle. Sibel'le Başak Miç'e gittiler. Mazhar Ercü'yle konuşacaklar. Dün onlar oradaydı ya, belki biliyorlardır falan diye.
Onların ağzından hayatta laf alamazlar. Ama dur, bir güvenlik kamerası vardı. Onun kayıtlarına baksınlar, söyle.
Nerede?
Arka taraftaki bungalovun içinde saklıyorlar kayıtları.
Ben Başak'a söyleyeyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.